Sese doğru yepis yeni bir Grounded bölümüne doğru, daha doğrusu ikinci bölüme doğru hoş geldiniz. Yanımda Emirman var. Hebele hebele, nasıl Emir? İyisin, tam edeyim. Hadi başlayalım. Nerede kalmıştık en son?
<chuckles> Başlayalım abi.
<laughs> Emirman hatırlayacaksınız. Bu dönüp duran ne ya? Sinek gene, o deli sinek geldi bak.
Evet, deli sinek geldi.
Bir önceki bölümü izlemediyseniz mutlaka izleyin.
Evet.
En sonunda Emirman kopmuştu. Gel buraya. Seni gidip pis sinek, seni şiş yapacağım. Gel buraya. Bu bir hayatta kalma oyunu bilmeyenler için ama çok çok eğlenceli, çok çok keyifli.
Where are you off to, Ant?
Biraz Supraland'e benziyor falan. Craft yapıyoruz. İçinde birçok şey var. Evet, ne yapıyoruz Emirman? Görevimiz neydi? Baltayı bulacağız.
Abi şu
Dur, balta elimde. Işık.
şeye gideceğiz, şu çimene. Ha bak. Şu ışık çimene takılıyordu.
Lazeri. Aa, ben çok susamışım. Dur. Şuradan bir slurp yapayım. Slurp. Allah Allah.
Abi gel, burada ne varmış? Gel bir benim yanıma. Bak burada şey var. Meyve suyu var. Gel.
Nerede?
Gel abi.
Su içmem lazım. Çok susadım. Emirman.
Buradayım abi.
Nereye gittin sen?
Bak abi şurada pipet var.
Şunları toplayalım. Bunların hepsi lazım. Evet.
Pipetin ucuna ağzını koyuyorsun, meyve suyu içiyorsun abi.
Nerede?
Bak tepede pipet var, görüyor musun?
Ya Emirman bir vallahi şuradan bir git ya. Ben de bakıyorum. Ha, mantar buldum. Karnımı doyurayım bari.
Hayır. Nerede?
Yeme sen hepsini, ben yiyeceğim. Gel buraya. Mushroom, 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 mushroom.
Abi.
Hepsini ben topladım.
Abi neredesin?
İki tane sana bıraktım. Bir tane mushroom yedim, karnımı doyurdum. Acil su bulmam lazım.
Worse than my mom's Brussels sprouts.
Çok susadım.
Ben suyumu hallettim ya.
Su. Su. O ses ne?
Abi.
Örümcek var.
Abi öyle saldırıyor.
Hayır. Emirman.
Abi saldırıyor.
Kaçsana sen. Aa, benim şeyim nerede?
Saldırıyor.
Aa, inventory.
Öldüm.
Mızrak. Öldün mü?
Mahvetti. Adam mahvetti. Kaç abi kaç.
Aa, burayı yiyemiyor. Tamam, bir dakika. 4. Seni gide pis. Aa, saplayamıyorum ki.
Spiders were bad enough, but back in the
Şey var abi orada. Bitkiler var ya, alamıyorum. Vuramıyorum üstüne.
Sen tamamen öldün mü? Ne oldu? Bana durumunu anlat.
Öldüm, geliyorum yanına hemen. Yolu buldum.
Aa bak, salyangoz olduğu için pis örümcek, çık şuradan ya. Dokunamıyor. Aa, vurdum. Kaçtı vallahi vurunca. Gelme bana.
Gerçekten mi?
Aa evet, bir vurdum kaçtı.
Abi demek ki sende ne gücü varsa.
Tamam, ben çok susamışım. Bana acil su lazım ya. Aa, yaprak buldum mor. Flower Oğlum burada bir sürü bir şey var.
Evet gel.
Nektar buldum. Ya su bulabilir miyim mümkünse?
Abi burada flower petal var ve benim inventory full. Gel bence bunu al. Bayağı işimize yarayacak kocaman bir şey.
Ben de nektar buldum su. Bu nektarlar ne işe yarıyor? Nektarları yiyebiliyor muyum? <laughs> Şu anda tek derdim ne yiyebilirim ne içebilirim. Aa, kutu kola atmış birisi buraya. Şşt, Uğur böcekleri.
Terbiyesiz.
Ne yapıyorsunuz siz? Şşt, güreşmeyin, ayıptır. Uğur böceği. Ayıp ya, niye güreşiyorsun?
Aa, bunları ölmezsin abi, geçiyor hemen ya.
Şuradaki suyu içsem öler miyim?
Ladybug coming through.
Dur bekle ben bir içeyim, ne oluyor?
Slurp dedi. Slurp dedim abi, ben içtim ya oradaki suyu.
This is probably not a good idea.
Evet, çok iyi bir fikir değil dedi. Bulandım şu an.
Can't really describe how terrible this tastes.
Aa gel gel, örümceğin yuvasına bak.
Buraya yuva yapmış kendine.
Neresi?
Burada örümcek yoktur inşallah.
Abi o ağları alabiliyoruz bu arada. İşimize yarar.
Ya hani bir şey olmuyor ki. Aa, spider web. Hani dürtüyorum, bir şey olduğu yok.
İnecek abi şimdi o. Hah düştü.
Kalp atışman oldu. Acıkmışım. Ne oluyor bana? Neden? Altı ye oğlum mantarı.
Down, Pete.
Oo, ben kaçıyorum kardeşim. Bak gene ben R'ye niye basıyorum, elim yanlışlıkla R'ye gidiyor ya. Tövbe estağfurullah.
Acaba E tuşuna basacağım diye falan.
Aa, şey alışkanlığı ya. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Bak işte. Reload. Elim sürekli R'ye gidiyor. Diyorum ki niye atamıyorum?
<laughs>
Bılık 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 bir sinyal. Ne oluyor? Örümcek! Pis örümcek! Yeme beni! Ay öldüm ya.
Geldim geldim, canlanma. Kurtaracağım seni.
İki örümcek birden saldırdı bana. What?
Kurtarmaya geldim.
Canlandıramazsın beni. Yaprağın üzerindeyim, seni de yerler. Ah seni yerler, yerler. Seni ham yapar bu böcükler.
Abi sana bir şey diyeyim mi?
De.
Ağa takıldım.
Ya sen şaka <laughs> yapıyorsun değil mi ya?
Yemin ediyorum ağa takıldım.
Tamam ben 26.
Gitme abi, gitme, örümcek var, gitme.
Ama ne yapayım? Çantam orada nasıl geliyor terbiyesiz? Hiçbir şeyim de yok, nasıl geliyor?
Dedim ben sana.
Ya sıkıştım. Çantamı alabilir miyim lütfen?
Kaç kaç kaç, gelmiyor şu an, gelmiyor.
Tamam aldım.
Şimdi geliyor.
Tamam ne oldu ekran?
Geliyor sandım.
Ya aldın çantayı. Aldın mı? Alsana şu çantayı. Ya inanamıyorum. Ya çıldıracağım ya. Çantamı alacağım ya alt üstü. Kurtar beni çabuk.
Ben saklıyorum. Tamam bekle dur, örümcek tepemde.
Ya öyle bir yerde şey yapıyorduk, unuttum. Çanta açılacak da içinden W yapıp eşyaları alacağım da ulan al çantayı kaç işte ya. Neye uğraştırıyorsun? Öldür onları, senin eşyan yok mu?
Dur abi, örümcek kafamda.
Sen orada neyi bekliyorsun şu an ya? Çok merak ediyorum.
Örümceğin gitmesi, örümcek var ya.
Ya oğlum bana doğru koş, yaprağın üzerinden zıplayarak gel. Tam zıpla yaprağın üstüne. Ha bu yapacağın 2 saattir.
Not so bad, Pete. I got you.
I got you, sağ ol be.
Ay.
Şimdi tamam.
One tiny Pete, back in the game.
Acayip korktum var ya.
Şimdi E'ye basıyoruz.
Dur abi hareket.
Bir şey denemek istiyorum. E'ye basılı tutunca alıyor mu? Almıyor, tamam. W hepsini al. Take all. Hepsini al diyeceğim, illa uğraştıracak.
Abi geliyor, abi geliyor, abi geliyor.
Şimdi. Allah ben kaçıyorum. Ben kaçtım oğlum. Sen ne halt ediyorsan et orada.
Abi kocaman örümcek.
Tamam hadi. Şimdi ne yapıyoruz abicim?
Bak abi, şu çimeni kırmamız lazım abi.
Hangisi? Şu mu?
Lazer engelli.
Tamam şunu bir kıralım.
Aynen.
Allah Allah dedi Genç Osman. Lazeri nasıl engellersin sen terbiyesiz?
Oh.
Ve işte bu. Güm. Peki ne oldu? Dur hemen ona bakalım. Ne oluyor be?
Ne diyor?
Bakayım. E tamam lazer gidiyor artık.
Şey üst tarafta şey yazıyor abi. İnnegatif.
Dur.
Ne?
Çıkabilirsem şuradan, ben buraya nasıl girdim?
Uyarıda ne yazıyor abi? Okuyabiliyor musun? Sol üstte.
Şu yukarı bir çıkayım. Investigate the mysterious machine further. Biraz daha dikkatli incele diyor bu gizemli makinayı diyor. Aa, activate şeyi push. Aa!
Ay!
Yes! Açtık biz, ne oldu?
Sonunda!
Ne oluyor?
Oy.
Bir şey oluyor. Aa, bu mu küçülttü bizi acaba? Aha! What?
Ne oluyor be?
Büyütüyor mu acaba bizi? Büyüyor muyuz? Aa, bozuldu. No! <gasps> Ağacın orası patladı. Ağacın arka tarafı.
Ne oldu?
Allah. Aha, Mysterious Mission Part 2'ye geçmişiz.
Explosive.
Investigate. Ağacın oradaki diyor patlamayı araştır diyor. Hemen araştıralım.
Nerede ki o ağaç?
Ağaç.
Aa burada. Burada. Gel abi.
Ya sen bir gider misin başımdan? Ki arkandayım.
Gel abi gel buradayım.
Dur, benden uzaklaşma. Geldim. Evet, şu taraf. Bakalım orada bir alevli malevli bir şeyler.
Ya.
Aha.
Ne oluyor be?
<gasps> Ne olmuş burada? What is going on? Bunlar ne ki? Aa, burada bir yer var.
Hadi canım, sığınak mı bu? Ne?
Explosion, patlama olmuş. Ay, ses var.
Searching. Laboratuvar mı bura?
Burayı araştır diyor. Evet. Ama bir ses geliyor.
Yok artık.
Korktum ben. Oğlum gizemli laboratuvar bulduk ama.
Önden gideyim mi?
Bayağı bir ses geliyor bir yerden. <laughs> Falan diye.
Dur.
Ya bak elimde benim eşyam da yok.
This place is getting pinker by the minute.
Oy. Laboratuvara bak be.
Man.
Allah Allah.
Those look like
Bir şey yapabiliyor muyum?
Arkadaş
idealized geometric shapes in that paint field.
Abi o ses ne?
gel abi buradan bir kapı.
Onu anlayamadım ben.
That can't be real.
Bir yaratık var bir yerde de.
Kilitli diyor. Kilitli diyor abi şurası kapı.
Evet, kilitli diyor. Continue searching.
Burada kilitli.
Araştıracaksın bunu. Bunlar ne?
Her şeyi E tıklıyorum ya.
Burgl diye bir robotum ben diyor. Bugün diyor sana ben hizmet edeceğim diyor. Yemek yaparım diyor. Acayip diyor, ızgara mızgara yaparım diyor.
Grilling? A feature useful only to your obsolete burger flipping brethren now consigned to the scrap heap.
Izgara mı? Ya ne konuşuyorsunuz siz Allah için ya? Bizim derdimiz ne? Şunlara basacak mıyım? Basayım. Bir daha basayım. Hepsi yeşil oldu. Belki kapı açılmıştır öyle olunca.
Yok açılmamış abi.
Yok. İçeride ne var ya acaba ya? Ya şunlarla ilgili bir şey yapılacak belki. Şunu açayım şimdi. Aa, yes!
Ha? Ha! Bu ne?
Aa, bir şey geldi. Robot geldi.
Hayır.
Robot! Robot! Bizden misin? Vurma!
Ha.
Vurma, sakin ol. Aa, döveceğiz bunu. Seni gidi pis robot. Bize niye yardımcı olmuyorsun sen? Aldım. Aldım onu, aldım. Of. What is going on ya?
Kapı açıldı abi gel.
Aa, yes. Açtık kapıyı.
Allah Allah gitgide enteresanlaşıyor oyun.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Hiç beklemiyordum oyunda böyle bir şeyi ben.
Ben de beklemiyordum.
Yani laboratuvar falan baksana.
Abi.
Ben sadece dışarıda.
Abi gel buldum nereye gideceğimizi.
Demek ki neler olacak daha.
Gel gel bak burada bir tane parça bir şey var. Bak bak.
Aa, burada.
Robot.
Aa, E'ye basarsan yardım edersin.
Burgle.
Robota yardım ediyorum.
I got your back. Give me a quick second.
E ben yardım ediyordum, ne oldu? Sen yardım ediyorsun şimdi.
Thanks for the helping hand.
Yes, robotumuz oldu.
I am Burgle,
Burgle diyor. E'ye bas abi.
Burgle'ım ben diyor.
manager for this project.
Bu projenin...
İstersen bir E'ye bas abi.
Also a robot.
Dur bir konuşsun adam ya.
Disorienting for you, but hopefully I can explain.
Size diyor anlatabilirim diyor.
Hadi abi.
Kafanız karışmıştır eminim diyor.
I suspect you were miniaturized and brought here by the ominent researchers.
Ona.
Araştırmacılar getirdi beni buraya diyor. Fakat diyor.
Unfortunately, this is all speculation, because a power surge has knocked out all the systems in this lab.
Aa, bataryaları diyor yenilememiz lazım diyor.
In the meantime, I'll stay here and work on repairs.
Ben
Evet şurada bataryalar
I'm also
tamir için burada duracağım,
atıyor.
happy to answer whatever questions you might have.
çalışacağım. Sorularınız olursa bana sorabilirsiniz diyor.
Hello there.
Nasıl?
Ha?
Acting Science Manager Burgle at your service.
Aa. What should I be doing now?
Oo.
I have some question for you. Do you have any work for me? I gotta go. Tamam.
Fare thee well, brave adventurer.
Gel abi.
Aha. Vıcıcı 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 neler var burada? Bunlar ne icat?
Çık abi üstüne.
Demek ki burada bilim adamları falan var. Belki de bizi onlar küçültmüşlerdir.
Abi bak bunun üstüne çık, bunu alabiliyorsun gel. Bu moru alabiliyorsun.
Dur tamam, şöyle etrafa biraz bakayım. Burası da kilitliymiş.
Abi burada analiz var abi şurada.
Evet, orada analiz edebiliyorsun. Tamam.
O moru alabiliyorsun.
Hani nasıl alıyor? Ay, içine girdim.
Hah, alıyorsun evet alıyorsun.
Ne oldu onu alınca?
500 bir şey geldi. Puan geldi. Neyse.
Max diyor. Enerjim azalmış ama sanki. Anlamadık. Tamam.
Analiz etsin. Bir analiz yapıyorum abi bir saniye.
Tamam, sen kuars taşlarını analiz ettir. Gençler valla ilginç ilginç bir hale geldi.
Enteresan şeyler oluyor.
Aa, bir şey aç diyor. Aa, kapıyı açtım buradaki.
Geliyorum abi.
Bura bizim geldiğimiz yer değil miydi zaten?
Gazma.
Mi?
Nere? Dur bakayım.
O zaman burayı da alırım ben. Ha, giremiyorum oraya. Ya şu gelen ses ne acaba? Evet evet, burası öbür taraf.
Geldiğimiz yer. Aa buldum abi gel gel.
Burası geldiğimiz yer.
Nereye gideceğimizi buldum gel. Ben de bir yer gördüm.
Nereye gideceğiz? Ya gene attım baltayı.
Bir yer gördüm.
Hay benim şu reload alışkanlığım. Hay batsın.
Gel abi. Gel şuradan gir. Yo dur pardon.
Bura mı? Evet, bura gel.
Evet evet ora.
Aa!
Bataryalar işte bunlar.
Bakayım bir. Sağda ne var? Bir şey yok değil mi? Ben gidiyorum. Bismillah destur. Bataryaları nasıl dolduracağız? Biz daha kendimiz su bulamıyoruz. Oğlum bir ateş ateş yak, bir torç yak. Hiçbir şey görünmüyor ya.
Bu torç bitti abi ya.
Torç nasıl bitti? Ben yapamıyor muyum torç?
Elimizde kalmadı abi.
Aa, ben burada bir şey buldum. Kırılıyor mu bu? Aa, bazı şeyler için başka türlü baltalar gerekiyor. Mesela akorn gerekiyormuş palamutları kırmak için. Bu senin diyor baltan diyor, bunu kırmaz diyor.
Allah Allah.
Koçum diyor. Daha düzgün bir şey yap diyor kendine diyor.
Taş bitti olmaz.
Aa, sulurup buldum burada. Sulurup içeyim bir. Sulurup. İç baba. Oh. Çok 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 çok. Aa, sulurup duruyor içersen eğer.
Aa burada enerji var abi gel al. Ben almayayım sen al. Gel gel gel.
Enerji mi? Tam da ışık söndü.
Aa!
Ne oluyor?
Düştüm. Düştüm.
Bu enerjileri alınca ne oluyor acaba?
Ah aldım.
Aldım da.
Acaba batarya, bence batarya bunlarla doluyor.
Tamam da neremizde biriktiriyoruz onu biz? Inventory'me bakıyorum. Hiçbir şey yok. Neremde biriktirdim ben o enerjiyi?
Değil mi?
Neyse. Dur. Sessiz sessiz gidersen.
5, 4, 3, abi koş. 2, 1, bas, bas.
Gotta get up, Max.
Bastım.
Basılı tut, basılı tut, basılı tut.
Basılı mı tutacaktım?
Basılı tut.
Basılı tutuyorum. Tamam dur.
Sakın bırakma, sakın bırakma.
Bırakmıyorum da <laughs> örümceğe bakamıyorum.
<laughs>
Arkamda.
I'm back in.
Oh, oh.
Ay tamam.
Atla şunun içine teneke kolanın.
Hayır ya, niye kaçacağım?
Oh.
Kaçmıyorum ben. Sen kendini orada bir toparla.
Oy. Yok oldum be.
Ben etrafta ilginç şeyler buldum. Onları topluyorum. Aa bu ne? Aa bak, bunu alabilmek için işte seviye 2 boosting tool'a ihtiyacın var diyor. Güneş açtı.
Abi evin dibine gelmişsiniz. Ben eve gidiyorum, vazgeçtim.
Evet, ben ne bulursam topluyorum oğlum. Senin gibi boş gezmiyorum ben. Craft diye bir şey var bu oyunda. Oy!
Gel abi.
O ne? O ne?
Çık, çıktım, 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 çıktım.
Ben çıkamadım.
Abi gel koy. Çık abi.
Abi bu ne bu? Size gidip. Ay öldüm.
Someone help me!
Abi bunlar nasıl böcek? Bunları öldür git, dürt bir şeyle dürt. Ne yapıyorsun sen? Sen de mi savaşıyorsun?
Öldürdüm.
Ölüyorum. 25 saniye.
Abi dur. Hepsi etrafında.
Bu böcekleri ilk defa görüyorum.
Hepsi etrafında. 5 tane.
Yiyecekler beni ya.
Abi dur, kaçıyorlar. Bekle biraz. Bir kaçsınlar.
Ay.
Taş maç atamıyor mu?
Ben oğlum bir kıpırdayamıyorum ki.
Yok ben.
I'm not picky.
Lan ne oldu? Ne yedim ben? Bir dur.
I can't catch my breath.
10 saniye.
Abi etrafında abi 10 tane gelsem yok ederler.
Oğlum dalacağım, bir şey yap, ne bileyim ben. Allah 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 Emirman. Savaş Emirman.
Aa!
<laughs> Tamam kaç kaç sen. Tamam ben öleyim de geleyim bari. Bu ne ya?
Abi nasıl bir yaratık bu ya? Delireceğim yaratıklardan.
Larvaymış, larva.
95 tane öldürdüm ya.
O larvaysa eğer büyüdüğü zaman ne oluyor kim bilir. Öyle diyeyim ben sana yani. Larvası oysa. Clover Hood mesela. Craft yap bakayım. Aa kendim hemen.
Aa.
Benim kafada bir şey var mı? Bak bakayım bir dakika. Abi çıksana ya.
Şu an gözükmüyor.
Niye böyle sargı gibi bir şey yaptım kafama sanki ben? Şöyle yapacağım o zaman herhalde. Nasıl kullanıyorum ki ben bunu? 4 diyeyim bakayım bir.
That should keep me safe.
Yey bak bakayım bana.
Safe.
Neredesin?
Bir saniye bakayım. Neredesin? Aa! Tipe bak.
<laughs> Ya ben bunu <laughs> göremiyorum.
<laughs> Abi Suudi Arabistan'lara benzemişsin.
3 boy 3 third person göremiyor muyum kendimi ya? Oyunda acaba?
<laughs> Çok komik olmuşsun abi.
Oo, yengeçten mengeçten kendine kolluk molluk yapmış bizim oğlan.
Ya. Ya. <laughs> Kolluk mu?
<laughs> <laughs> Tamam dur, başka bir şey yapabiliyor muyum acaba ki? Tools.
Ya şimdi eğlencesi şimdi çıkmaya başladı oyun.
Evet. Şöyle bakıyorum. Arrow falan, ok falan yapabiliyoruz. Sen ne var ne yok atmışsın öyle mi? Ben de taşları başları atayım. Atabiliyor muyum?
Dur abi ben ona yeni bir tane daha yandakine eğer üstünde şey varsa onları da yap.
Ha, o dolmuş galiba.
Yanındakileri abi E bas yapabiliyorsan ekle. Ne eksikse ben topluyorum şu an biraz.
Yo, ben bir tane yapabiliyorum galiba.
Leaf.
Yaptım bir tane.
Aa güzel tamam onun içine fırlat abi yani.
Tamam. Taşları bir at. Güzel. Ondan sonra şunları bir at. Ne oluyor?
Aa harbi evet. Mushroom yetişebiliyor.
Mushroom yetişebiliyor evet de.
Peki ben şuraya bir mushroom yetiştirme şeyi kurayım da.
Sprig gerekiyormuş, bende var. Plant fiber var.
Sprig var.
Clover leaf. Bir tane lazımmış mesela. Ama bende yok. Clover leaf.
Tamam abi. Sen onu yapabilirsin. Koy bir yere. Clover Leaf'i atayım ben sana.
Neyi koyayım bir yere?
Sen ne yapacaksın? Alet edevat mı o?
Trail marker diye bir şey yapacağım. Bu sinyal veriyormuş bir şey. Sinyal bulduruyormuş bize.
Allah Allah. Koy abi. Bas abi onun üstüne çift tık.
Ya Ha, şuraya koyabiliyorum.
Base'e koy bir yere.
Koydum.
Tamamdır. Şimdi tekrar bekle. Al ben bitirdim.
Ben E'ye bastım.
Clover Leaf lazım sadece ona. Clover Leaf de şurada var. Yapıyorum hemen. Clover Leaf'ını da takıyorum. Hop. Al sana. Set custom marker diyor. Aa bu ne be? Hasan abi git onu bir ayarla baksana. E'ye bas abi o taktır radara.
Select an image for identification. Ha, bu böyle işte yer şey yapıyorsun. Haritada kaç ne kadar kaldığını falan gösteriyor koyduğun yere göre. Mesela bir yer bulduk değişik diyelim ki.
Aa map.
Oraya bunu yapıştır. Map'te falan görürsün ne kadar.
Zaten şeyi map'te evimiz olarak gözüküyor abi.
Evin dışına böcek tuzağı kuruyorum. Çekil Emirman. Nereye kurayım ya? Sen ne yaptın? Niye bozdun evimizi ya?
Evi büyütüyorum abi dedin ya.
O zaman şuraya kurdum. Bir şey yapabiliyor muyum ben? Ne ekleyebiliyorum? Bir sürü bir şey ekledim. Sen ne eksikti? Yes! <laughs> Haha bak. Aromalı böyle kokulu yayıyor. Buna böcekler gelecek. Yapışacak, böylece böcek avlamış olacağız. <laughs> Çok güzel ya. Ya oyun çok karışık ve acayip şeyler var.
Aa
İlginç. Bakalım işe yarayacak mı? Sen buraya ne kurdun?
ev yapıyorum abi. Evin şeyi genişlettim.
Aa, ben bunu kurdum neyse, bu kurduğun şeyi. Yaptım ben bunu.
Neyi?
Ha, woven fiber eksik. Kenarlarını bağlamak için.
Hop bu da okey. Mushroom yetişecek artık. Yaptım abi.
Tamam işte bunu dedim ben, yaptım zaten. İki tane şey eksikti. Ha, burada şimdi mushroom yetişecek. Şu ışığımızı bir yakalım ya.
Aynen bak.
Ha, pişireceğimiz bir şey yok. Close.
Yes. Büyütüyoruz evimizi. Zaten ileride daha sağlam bir bina yaparız buraya. Kokuya bir şey gelmedi mi böcük böcük ya? Ben hala ona bakıyorum.
Abi dur böcük gelmesin şu an evin içine koymuşsun yine sen. Evin içindeyiz.
<laughs> Resource.
Evin.
Dur bakayım. Bak şimdi hazır mısın?
Ne?
Hoba!
Ne oluyor be?
<laughs> Dekoratif ışık yaptım oğlum.
Ay.
Romantik romantik ya. Baksana ya. Efsane işler yapıyorum ben burada. <laughs> Çok güzelmiş.
<laughs>
Dekor dekor. Ev diyorsan sons varmış. Ne bu?
Aynen öyle.
Ondan şey eksik. Şu da olmuyor. Sandalye falan yapabiliyoruz.
Yok artık.
Oturuyoruz mu sandalyede? Ne yani? Bir de habire sanki bir şeyler mi açılıyor, bana mı öyle geliyor? Tam anlayamadım. Böyle yeni yeni bir şeyler. Yalnız bizim yiyecek problemini nasıl halledeceğiz? Ona çözüm bulmamız lazım. Smoothie Station.
Yiyecek problemi bitti artık abi. Yiyecek problemi bitti ya abi.
Tamam da sadece mantar mı yiyeceğiz oğlum? Mantar yiyerek ömür mü geçer? Ne yapıyorum? Bak mesela akorn toptan bulamamışız. Ondan bulsak bir sürü bir şeyleri karıştırıp smoothie yapabiliyoruz kendimize oğlum. <laughs> İçecek. Bak bak muma üfleye de biliyorum. Bak üfle diyor. Lambaya püf de püf. <laughs> Yak. Üfle. Yak.
Aha!
Ne oldu?
Ha! Ben diyorum ne oluyor acaba? Ev niye söndü diyorum.
Hadi uyuyalım da sabah olsun bence. Ne diyorsun? Sabah olmuşsa kimin umurunda?
Olur hemen.
Haydi dur. Aa, mantarlarımız <laughs> olmuş. Çok güzel ya. Hasat zamanı. Bir dakika, ben şeyi merak ediyorum.
Neyi?
Benim tuzağıma bir şey gelmedi mi ya? Kapısı neredeydi bu evin? Ben kapısını hep karıştırıyorum ha.
Abi tuzağı ben yıktım yanlışlıkla.
Hayır. Ciddi olamazsın.
Böyle şey kapının ucuna sen tekrardan tuzak şeyini aç.
Güzel, tamam. Pekala, yeter bu kadar. Mantarlarımız da büyüyünce devam ederiz. Gençler biz vallahi yaklaşık, ya bu oyun öyle bir oyun. 1 saat 36 dakikadır kayıttayız ama büyük ihtimalle siz kısa izleyeceksiniz. Devamını istiyorsanız sizlerden süper bir beğeni bekliyoruz. Yorum yazmayı da unutmayın. Bakın burada bir video var. Emirman orada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz tekrar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi tokuştur kalpleri, kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.